Bir şey olmaz, o gelmez gelmez. Köpük gibi erir erir. Onu. Şaka lan, geliyormuş. Oha. Ha. Ulan çığ böyle bir şey miymiş? Baştan mı açayım? En baştan mı? Bir dakika şu bitsin. Nefes de alamıyor bu arada. <clears throat> Baştan açacağım, tamam. Şu bitsin, baştan açacağım.
Where is Afis? Okay.
Kardeşim okey okey de. Ulan o görüntü hiç o kadar böyle sert sert vuracak gibi değildi ha. Demek ki çığ, hani Allah korusun haberlerde falan görüyoruz ya, bizde de oluyor maalesef, tüm dünyada oluyor. Yani çığ düştüğünde hani bir kayadır, bir sığınaktır. Mesela ahşap bir korunak da kurtarmaz, bir ev de kurtarmaz bu arada. Sağlam bir kayalık, gizlenecek bir şey olmadığı sürece. Özge ben de öyle. Çünkü durmuyor ve sürekli buzul bir hava geliyor üzerine. Hani nefes de alamıyorsun. Hani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ha şimdi başa sarıyorum, tamam. Lan! Oha! Fail Force One. Çok iyi ya. Ay ben düşen şeylere bakamıyorum. Kötü oluyorum ya. Ben çok kötü. Au! Ay ben oğlum kanman yok değil mi? Ben çok kötü olurum bak. Osko! Kardeşim! Kan yok değil mi lan? Ben bakamıyorum böyle şey. Ayıyı niye kovalıyorsunuz? Geri zekalılar. Hiç mi? Aptal. Aptal evladı, yemin ediyorum geri zekalı.
I know.
Bozayı kovalamak nedir ya? Ne var orada? Ha. Kankam. Ya çok riskli, atlamayın öyle şeylerden ya. Gerek var mı ya? Görüyorsunuz değil mi şeyde?
Tam bunda bir şey olmadı. Ben atlamam mesela. Ben atlamam. Yok abi atlamam yani. Atlatamaz kimse. O kadar heyecan istemiyorum. Ay!
Wow.
Not attached. Bak sağdaki bağlı, soldaki değil. Bir de adam öğretmenken mi bağlı değil? Ay! Normalde aşağı inmeleri gerekiyor diye tahmin ediyorum. Oğlum ağaca kırın lan tam. Adam tutunamıyor ki şeyden dolayı. Ayarlayamıyor, kontrol edemiyor. Bileği bileği sallanmış değil abi. IO 12 diyeceğim. Sen bana doğrusunu söylersin. Abim bu hayatta kalma şey. Hani biz buna halk arasında göt korkusu diyoruz. Öyle bir adrenalin basar ki. O adam da yarım saat tutunur ona. İnsanoğlunun canı tatlı. Bak aa çok iyi. Ayağını bükerek oradan tutunmasını sağladı. Oğlum lan öğretmen olan soldaki değil mi? Helal olsun. Vallahi helal olsun ha. Düz alana inecekler. Ben yapmam işte bunları. Yapamam. Bırakıp yuvarlanacak. Hala hızlılar bir de. Yok lan bu öğrenci değil. Bu biliyor. Bu pro.
Buna bir daha bir şey olalım. Allah Allah. Hiç de o kadar gözükmüyor ya. Nefes alamıyor zaten. Nefes alamıyor zaten. Hep kesik kesik şey yapıyor. Ah! Bu arada pardon, chat'i açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Ay bu ne abi? La Osko!
Oh no!
Oh no, ne oldu? Bismillah, ne oldu öyle?
Oh no!
Lan ne oldu öyle?
Oh no!
Lan orayı mı patlatıyor? Ne?
Oh no!
Oh no no oğlum, niye orası patlıyor?
Oh no!
Elektrik çarpması. Bir dakika. Bir dakika.
Oh no!
Arkadaşlar elektrik çarpması böyle bir şey değil ya. Böyle bir şey, bu elektrik böyle patlama yapabilir mi? Hani gaz kaçağı bilmem ne olsa tamam. Halat kopmuş, kısa devre yapıyor.
Oh no!
Son bir defa bakacağım.
Oh no!
Çok acayip ya. Ben eşit ağırlıkçıyım bu arada. Yapar diyorsanız yapar, tamam.
Is he safe?
Allah'ım lan. Dayı.
Oh no!
Neyse askısı var Allah'tan. Değil mi? Askılı dayı ha. Ben zaten kalp krizinden gitmiştim.
Yeah, someone is taking care of.
Ay beni. Ha. Bu ne salakça bir spor lan.
Caleb sitting here trying to get lucky, double up, pulled up to the bait site, and the guy he seen something on there.
ASMR mi yapıyorsun? Ayı mı vuracaksın lan? İnşallah ayı götünü yer ya.
Caleb said, "We scared mom." I said, "You only live once."
Baba baba arkasından daş da ataydın lan. <laughs> Geri zekalı seni.
I'll shoot him. I didn't want to shoot you.
Gaza geldi arkasından.
Where's that knife?
Bir götü kaptır da göreyim ben seni.
On it. And I cut my elbow.
Ne oldu? Ok atamadınız mı? Nedir lan bu ayı kovalama sevdası? Bismillahirrahmanirrahim. Ses yok bu arada videoda. Allah! Bu adam... Aha onları da alacak. Neyse oraya geldiğinde güç kaybetti Allah. O adama ne oldu lan? Çığ altında kaldı. Ne bu, güvenlik kamerası kaydı mı? Ses... Ha, ses yok. Videolarda ses yok. Bir şey mi devredecek lan? Forklift geliyor. Tam forklift gelecek, alacak. Lan lan oğlum. Ne biçim sürüyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Aa. Oy! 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 Yok deve. Ha! Affedersiniz, ben bunu baştan izlerim. Ben bunu baştan izlerim. Bu böyle bir şey yok ya. Bu çalışan hayatta kaldıysa kalmasa da olurdu, onu söyleyebilirim yani. Kalmasa da olurdu. Sen gerizekalı, tövbe bir şey diyeceğim demek istemiyorum ama neyse. Yok dayanamayacağım diyeceğim oğlum. Biz buna şey yani kardeş Türk müsün muhabbeti çekmek istiyorum. Çünkü benim tanıdığım hiçbir Avrupalı gerçekten böyle bir kekoluk yapmaz yani. Bunu ancak acelesi olan bir Türk yapar. İş çabuk bitsin, şuradan geçerim giderim diyen diğer taraftan dolanmak yerine. Buna itirazı olan var mı? Bunu ırkçı ya da şey bir söylem bulan var mı? Tam Türk işi ya. Neyse o dayı kimse yani hayatta kaldıysa da kalmadı yani. Bunu sigorta falan ödemez bu arada. Ay.
Ha, Türk değilse de Rus'tur. Evet. Rus da olabilir, doğru. Bizim bu taraflardan diyelim mi? Oy. Allah'tan diyor no injuries, hadi. Birader ne yapıyorsun? Geri zekalı mısın? Ne yapıyorsun? Aptal. O aktif bir tren tüneli mi? Ne lan bu adrenalin sevdası?
Nossa, ele, hein? Minha bike. Será que pegou ela?
Oh yeah. Oh yeah, dude. Holy It's cool, bro.
Allah'tan no injury. Allah'tan. Vay arkadaş ya, işte böyle videolarla. Gel. Nerede Osko? Bir dakika.